Tek donanımla satılıyor Türkiye'de. Max donanımı. Plus donanımı yok Türkiye'de. bir milyon aslında çok basic bir mekanizması var. Bir tane kazan var. Kazanın üstünde hava, altında da hidrolik sıvısı var. Biliyorsunuz hava sıkıştırılabiliyor. Sıvı ise Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni Citroen C üç Aircross ile birlikteyiz. Eski kasayı açıkçası ben hiç beğenmiyordum. Böyle albenisi yoktu, göze güzel gelmiyordu. S U V mi, sedan mı, hatchback mi ne olduğu belli değildi arabanın. Bu yeni kasa C üçler mükemmel olmuş açıkçası. Şimdi hep beraber detaylara geçelim. Ön yüz tasarımı göze albenili geliyor. Böyle bir hoş olmuş. Farklı renkte, desende malzemeler kullanmışlar. Bir de farklı farklı malzemeler. Göze albenili geliyor tasarımı. Ön panelde ve alttaki tamponda da Citroen logosuna çağrışımlar var, oklar var. Tasarıma yedirmişler bunu. Birçok yerde de göreceğiz. Burada şimdi tasarıma hareket katan dekor çıtaları da var bu tamponun altında ve C sütununda. Bunları kişiselleştirebiliyorsunuz istediğinize göre, işte beyaz, kırmızı, mavi gibi sökülebiliyor bunlar. Farlarımız da full L E D ve şekli de bence çok güzel olmuş. Böyle aracı dinamik gösteriyor. C tipli ama hani gayet albenili duruyor bence. Bu tasarımı biz şeyden hatırlıyoruz. Citroen'in bir konsept arabası vardı, Oli diye. Oradaki birçok tasarım detayını, konseptteki tasarım detaylarını gerçek hayata yansıtmışlar. Konsept otomobiller işte bundan önemli. Orada kullanılan tasarım ögeleri direkt satışa sunulacak arabalara uygulanıyor. Aircross'larda ön park sensörü de geliyor bu Max donanımda. U donanımda ise ön park sensörü yok. Yani normal düz E C üç alırsanız da onda da hiçbir donanımda ön park sensörü gelmiyor. Sadece Aircross'un Max donanımında geliyor ön sensörler. Yeni Citroen logosu da bence çok daha modern, bana böyle bir göze güzel geldi. Eski logo Chrome'du biliyorsunuz. Böyle iki binleri hatırlatıyordu. Bu ise çok daha modern, dinamik duruyor. on yedi inç çift renk jantlarımız var. Araca da gayet güzel durmuş. Bu araç Max donanımı. Bir de Plus donanımı var, daha düşük versiyonu. Onda da yine on yedi inç jantlar geliyor ama tasarımı biraz daha, nasıl diyeyim, sportif değil. Bu jant çok daha güzel durmuş bence. Ya önceki videolarımı izlediyseniz ben dodiklerin düz böyle plastik, hani boyasız çıplak plastik olmasını sevmiyorum. Aracın böyle kalitesini bir tık düşürüyor gibi geliyor bana. Ama bu yeni Citroen E C üçte hani garip bir şekilde göze güzel geliyor. Belki bu V deseni, hani Citroen logosunu çağrıştıran desenden dolayı olabilir. Bir de hani kapı altlarındaki yine bu düz plastik kaplama devam ediyor ama çok kalın değil, böyle göze batmıyor. Hani baktığım zaman böyle yandan araç şaşırtıcı derecede güzel duruyor. Şimdi böyle bakınca da bir tasarımcısını tebrik etmek lazım. Renk kombinlemesini çok iyi yapmış. Yeşilin tonu, siyah renkteki ekipmanlar, beyaz tavan, jantların seçimi mükemmel olmuş bence. Göze çok hoş geliyor. Ayna kapakları bence her arabada siyah olmalı. Çok güzel duruyor. Bir de bu Max donanımı özel kör nokta uyarı sistemi de geliyor. Plus donanımda yok. Aracın elektrikli olduğunu bildiren mavi renkli E harfleri de eklenmiş kapılara ve arkaya. E harfi ama hani Fransız E'si. E'nin üstünde iki tane nokta da var. Biraz komiğime gidiyor. Karartmalı arka camlar bence olmazsa olmazımız. Arabacıyı çok daha güzel gösteriyor. Ya bu arka sağ çaprazdan bakınca da araba böyle güzel duruyor ya. Hani gerçekten albenili yapmışlar aracı. Bu renk kombinasyonları, farklı renkte malzemeler işte Çok güzel duruyor, göze güzel geliyor. Ya bu üstteki tavan rayının da hani tasarımı böyle farklı bir şekilde yapmışlar ve piyano black renge boyamışlar. Bir de Citroen yazısı var. Hani gayet havalı gösteriyor aracı. Böyle klasik bildiğimiz bir tavan rayı olmamış. Düz ince borudan yapmamışlar. Güzel durmuş. Ya yalnız şu iki binlerden kalma anten hiç olmamış. İnsan bir köpek balığı anten koyar. Ya tasarım olarak hani ben aracı çok beğendim. Arka tasarımı da böyle dinamik, güzel geliyor. Aşırı büyük bir logo kullanmışlar, Citroen logosu. Çok güzel durmuş. Yine böyle logonun olduğu kemer de piyano black kaplı ve yine Citroen logosunun okları var. Alt tampon kısmında da yine bu okları görüyoruz. Tampondaki gümüş renkli parça da güzel hareket katmış tasarıma. Stopların şekli de çok güzel. Full L E D bu arada. Aracı da gayet dinamik göstermiş. Bu Aircross'larda her iki donanımda da, yani Plus donanımda da Max donanımda da L E D stop geliyor. Ya sadece hani sinyal lambasını da bence L E D yapabilirlerdi. Daha güzel dururdu. Geri görüş kamerası da var Max donanımda. Ayrıca park sensörleri de var bunda. Plus donanımda sadece park sensörü geliyor. Kamera yok. Elektrikli bagajımız yok. Ya bence elektrikli olmadığı zaman her iki tarafa da kulp koymalılar. Şimdi elinizde bir şey oluyor, diğer ele geçiriyorsunuz falan, zor oluyor. Bu iyi olmuş. dört yüz altmış litrelik de bir bagajımız var. Çift kademeli bagaj. Bu iyi ama hani kullanılan bu ara bölmenin kullanımı çok zor. Normalde Peugeot'da falan bunu kullanımı aşırı rahat olurdu. Bunu takamıyorsunuz, şey yapmıyor, oturmuyor yerine. Aşırı zor olmuş. Hiç kullanıcı dostu değil. Ama böyle araya sıkıştırıp hani havada tutabilmesi güzel bir şey. Bagajda falan bir şey ararken büyük kolaylık sağlıyor. Zeminin altında da bir şey yok. Direkt saca bakıyorsunuz. Aşağıda aslında hani stepneyi koymak için bir yuva var. Bu bagaj zemini daha aşağı indirilebilir. Buraya bir kablo saklamak için yer yapılabilirdi. Lastik tamir kitiyle birlikte geliyor. Sağlı sollu da kancalar eklemişler. Bunlar kullanışlı oluyor. Poşete falan asıyorsunuz. Bagajın içinde sallanmıyor. Ya önlerde sorun yok da bu arka kapı kolunun tasarımı çok kullanıcı dostu değil. Böyle hani destek alabileceğiniz bir baş parmağınızda yer yok. Bu da zor açıyor kapıyı. Benim çok hoşuma gitmedi. Kapı kapanma sesleri beni aşırı şaşırttı. Ben daha böyle bir boş, hani şangur şungur bir kapı bekliyordum. Bu beklediğimden çok daha iyi çıktı. Gayet tok, böyle rigid bir kapı olmuş. Ya şimdi kapıda kullanılan malzemenin kalitesi çok iyi değil. Yani sınıf standartlarında diyelim. Sert plastikler. Ama bu renk seçimleri gayet iyi olmuş. İşte açık gri, siyah ve beyaz malzeme kullanımı kapıyı dinamik gösteriyor. Bir de böyle kırmızı renkli ufak etiketler, sloganlar yazmışlar içine. Onlar da böyle ayrı bir neşe, hava katmış arabaya. Araç biraz daha böyle gençlere yönelik tasarlandığını belli ediyor. İkinci şaşırdığım konu da koltuklar oldu. Koltuklar bir kere çok rahat. Citroen bunda bir santim daha kalın sünger kullanmış. Bu da böyle konfor hissiyatını arttırıyor. Buna Advanced Comfort koltuklar da deniyor. C beşlerde başlamıştı bu koltuklar. Yeni C üçlere de uygulanmış. Hani gayet iyi olmuş. Bir de koltuk tasarımları hani benim çok hoşuma gitti. Böyle beyaz renk, krem renk, siyah kombinlenmesi çok iyi olmuş. Göze çok güzel geliyor koltuklar. Sanki böyle C beşin koltuğu gibi olmuş. Hani bu koltukları al direkt C beşe tak, hiç sırtmaz yani. Üst tarafta da Windex malzeme kullanılmış. Bu da böyle hani farklı renkte hem kumaş hem Windex kullanılması göze de güzel geliyor. Şimdi fermuarlı bir Isofix bağlantı noktamız var. Ya bunun görüntüsü güzel. Yani kaybolma derdi falan olmuyor kapağının. Ama bağlantıda sorun oluyor.
oluyor yani. Siz bağlantıyı göremediğiniz için koltuk takarken biraz zorlanıyorsunuz. Plastik kapaklı olursa da işte o plastik kayboluyor, kırılıyor falan, onun derdi oluyor. Ya bence fermuarlı bu haliyle çok daha iyi. Ben bunu tercih ederim. Koltuklar da altmışa kırk yatırılabiliyor. Yatırıldığında düz bir zemin elde edebiliyorsunuz. Ama şu emniyet kemerinin arada kalması biraz can sıkıcı olabiliyor. Her seferinde düzeltmeniz gerekecek. Şimdi e, büyüyen boyutların etkisini iç mekanda hissediyoruz. Bir kere baş mesafesi aşırı iyi. Böyle ferah hissettiriyorsunuz cam tavan olmamasına rağmen. Bu arada hiçbir donanımda cam tavan yok. Opsiyonda alınmıyor. Diz mesafesi de bayağı başarılı. Araba sizi böyle ferah hissettiriyor. Koltuk arkasına da telefon koymak için cep yapmışlar. Bir de dergiliğimiz var. Bunlar kullanışlı olmuş. Orta konsolda da iki adet U S B C var ve bir adet de on iki volt soket var. Stellantis grubunun aşina olduğumuz aydınlatma kontrol ünitesini de buna koymuşlar. Tahminim aydınlatmalar L E D değil, halojen lamba. L E D olsun isterdim. Ön kapıda da yine komple sert plastik kullanmışlar. Ama bu krom renkli çıta ekstra var ön kapılarda. Daha böyle hareketli göstermiş tasarımı. Kol dayama yerinde de beyaz renkli bir suni deri kullanmışlar. Yine eşya koyma alanı da beyaz renkli plastik tercih edilmiş. Böyle beyaz renkler bir hareket katmış. Daha göze güzel geliyor. Böyle neşeli bir özellik de var. Ufak kırmızı stickerlar, işte Be Happy, Have Fun gibi sloganlar yazmışlar. Bana böyle gençlere yönelik tasarlandığını anımsatıyor. Ya bu arabada tasarımla koltuklar en çok hoşuma giden iki şey oldu. Koltukların tasarımını gerçekten çok beğendim. Bu beyaz, siyah ve krem rengin kombinasyonları ve işte suni deri kumaş karışımı çok güzel duruyor ve çok rahat koltuklar. Elektrikli değil koltuklar, manuel ve ısıtma da yok bu arada. İç mekan C üç ile aynı. İşte kokpit, direksiyon, orta konsol, ekran C üç ile aynı. Bir değişiklik yok. Ya direksiyonu çok sevdim. Böyle ufak bir direksiyon ve kalın da bir direksiyon. Ele iyi oturuyor. Üstünü altını düzleştirmişler. Daha güzel geliyor. Böyle daha sportif olmuş ve daha da minik olmuş. Kullanımı kolaylaştırıyor. Yalnız hani tuşların basma hissiyatını çok sevmedim. Böyle hani tek yüzeyde çoklu tuşlar. Ben bunları sevmiyorum. Ayrı ayrı tuş olsaydı çok daha iyi olurdu bence. Bir de hani üç kolludan ziyade iki kollu direksiyon bana gözüme daha güzel geliyor. Ve kullanımı da daha rahat oluyor bu alt tarafı düz boş olduğu için. Uzun yolda falan giderken böyle alttan tutup ilerleyebiliyorsunuz. Güzel oluyor. Yeni Citroen logosu da yine kullanılmış burada. Gayet de güzel durmuş eskisine göre. Kokpitin tasarımını da ben beğendim. Böyle geniş, aşırı büyük kokpitleri sevmiyorum. Bu gayet normal olması gereken boyutlarda. Bir de böyle farklı bir tasarım yapmışlar. Göze güzel geliyor. Görmeye alışık olduğumuz tasarımlardan değil. Kumaş malzeme kullanılmışlar. Alüminyum görünümlü bir çıta var boylu boyunca uzanan. Değişik, göze güzel gelen bir tasarım olmuş. Ben beğendim açıkçası. Yine böyle köşelere de piyano bilek kaplamalı hava menfezlerini koymuşlar. Dinamik duruyor. Kokpit bir de simetrik yani. Hani sağdan direksiyonlu versiyonla soldan direksiyonlu versiyonda aynı kokpiti kullanabiliyor. Göstergeyi ve direksiyonu sağ tarafa taşıyor. Böylece kullandığı parça sayısı ve maliyeti azaltmış oluyor. Ama başarılı güzel bir kokpit. Ben beğendim açıkçası. on nokta yirmi beş inç boyutunda bir ekranımız da var. Apple CarPlay kablosuz kullanabiliyorsunuz ya da Android Auto'yu. Hani böyle aşırı güzel arayüz tasarımlı bir ekran değil. Hani O L E D değil, aşırı kaliteli bir ekran değil ama bu sınıf için hani gayet yeterli, güzel, stabil çalışan bir ekran. Hızı, tepkimeleri, basma hissiyatı gayet iyi. Ama şu sağ taraftan ses açma kapama olayı, yani dokunmatik ekrandan ses açma kapama hissiyatını ben sevmiyorum. Ayrı bir çevirmeli buton olsa çok daha iyi olurdu. Ya bir de yıl olmuş iki bin yirmi altı, hala kontak anahtarı var çevirmeli. Bir de elektrikli araç. Açıkçası hoşuma gitmedi.
Çok klasik havalandırma menfezlerimiz de var. Aircross'larda otomatik klima standart olarak geliyor. Bu büyük size konfor sağlıyor. Direkt istediğiniz dereceye ayarlıyorsunuz. Otomatik öyle gidiyor. Yine Max paketi özel kablosuz şarjımız da var. Ya bu rahat oluyor. Sürekli kablo sök tak derdi olmuyor. Ya bence ufak bir gösterge ekranı var. Biraz daha büyük olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Araçla ilgili tüm bilgileri buradan takip edebiliyorsunuz. İşte şarj durumu, sürüş modları, pilin durumu, araç hızı gibi şeyleri buradan takip edebiliyorsunuz. Stellantis grubunda bunu genelde ön cama yakın konumlandırıyorlar ki hani gözünüzü yoldan ayırmayın diye. Rahat da oluyor kullanması açıkçası. Vites seçicimiz Stellantis grubunun kullandığı ortak vites seçici. Ben bunları çok seviyorum. Hani güzel, kaliteli böyle kemikli geçişi var. Kaliteli hissettiriyor ama çok fazla yer kaplıyor. Hani buradaki alan komple eşya saklama alanı olarak kullanılabilirdi bence. Vites de direkt koldan olmalı bence, sinyal kolu gibi. Çok daha rahat kullanımlı oluyor. Bir de burada Citroen bir değişikliğe gitmiş. C modu yani konfor modu gelmiş. Normalde biliyorsunuz B modu olur. Yani brake modu, hani fren modu olur. Rejeneratif frenin aktifleştirilmesi için. Ama burada tam tersini yapmışlar. C modunu aldığınız zaman rejeneratif frenlemeyi çok çok azaltıyor. Normal aracı ilk hep çalıştırdığınız zaman ise rejeneratif frenle çalışıyor araç. Elektromekanik bir park frenimizin olması çok iyi bence. Hem burada hem de torpidoda bir adet U S B C bağlantısı var. Ya kol dayama da var ama kalitesini çok beğenmedim. Böyle biraz Çin malı gibi geldi bana. Altında da ufak bir eşya saklama alanı var. Bu deri sanki plastik, böyle hani ucuz bir hissiyat veriyor bana. Orta boyda bir torpidomuz var. Aydınlatması ya da içini kaplaması yok ve süspansiyonu da değil. Biraz maliyet öncelikli gelmiş burada ama bu sınıf için idare edilir bence. Burada tatlı da bir özellik var. Kapağı böyle eski Citroen modellerini işlemişler. Güzel durmuş, böyle neşeli olmuş bence. Stellantis grubundan bildiğimiz kontrol düğmeleri. Tabela tanımayı buradan kapatabiliyorsunuz ve şerit takibi de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de bu kullanılan sinyal kolları bana gayet kaliteli geldi. Böyle tok, kullanılan malzemenin kalite hissiyatı da güzel. Bunları çok beğendim. Bu araç önden çekişli. yüz on üç beygir, iki yüz altmış Newton metrede torka sahip. Performans istiyorsanız biraz beklentinizi karşılamayabilir. sıfır yüzü on iki nokta dokuz saniye. on saniye altı genelde güzeldir. W L T P menzil değeri ise üç yüz üç kilometre. Ya gerçek hayatta ise iki yüz iki yüz elli kilometre daha gerçekçi değerler olur. Ya bir de artık hani hata mı diyeyim, teknik kısıtlama mı diyeyim. Aracı şarj ediyorsunuz mesela. Şarj ederken klimayı açtınız diyelim. Araç şarjı kesiyor. Hani bence artık rekabetin aşırı olduğu bir ortamda hani böyle bir şey olmamalı diye düşünüyorum. Yedi koltuklu versiyonları da var. Sene sonunda Türkiye'ye gelecek. Biliyorsunuz Citroen'in süspansiyonları meşhurdur konfor açısından. Aslında çok basic bir mekanizması var. Bir tane kazan var. Kazanın üstünde hava, altında da hidrolik sıvısı var. Biliyorsunuz hava sıkıştırılabiliyor. Sıvı ise sıkıştırılamıyor. Süspansiyona gelen darbe sıvı vasıtasıyla havaya aktarılıyor. Yani havada sıkıştırılıyor. Orada sönümlendiriliyor. Bu da size Citroen'in uçan halı efektini sağlamış oluyor. Bunu da yanılmıyorsam yetmişli yıllardan beri kullanıyor Citroen. Basic mekanizma ama çok etkili. Araç aynı zamanda bayağı dolu. Şerit takip sistemi, trafik levhalarını tanıma sistemi, çarpışma önleme, uzun far asistanı, elektrokrom iç dikiz aynası gibi özellikler var. Max donanımında elektrokrom iç dikiz aynası da geliyor.
Akşamları bu krom ayna çok daha rahat oluyor. Gözünüz almıyor. Arka C direği çok kalın tasarlamışlar böyle. Sağ arka çaprazı göremiyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Daha ince bir tasarım olabilirdi. kırk dört kilowatt saatlik lityum demir fosfat bataryamız da var. Sıfırdan seksene on bir kilowatt A C ile iki saat elli dakikada doldurabiliyorsunuz. D C ile de yüz kilowatt alıyor. yüzde yirmiden yüzde seksene de yirmi altı dakikada doldurabiliyorsunuz D C ile. Şarj hızı standart olarak yedi nokta dört kilowatt geliyor. Ama opsiyon olarak on bir kilowatt alabiliyorsunuz. Ya bence direkt her arabada bunu almalısınız diye düşünüyorum. on iki bin T L'de fiyatı var. Şimdi fiyatlarından bahsedecek olursak da E C üç Aircross Max, yani tek donanımla satılıyor Türkiye'de, Max donanımı. Plus donanımı yok Türkiye'de. bir milyon iki yüz kırk dokuz bin T L. Hibrit versiyonları var biliyorsunuz. yüz kırk beş beygirlik. Onun Plus versiyonu bir milyon altı yüz bin. Max versiyonu ise bir milyon altı yüz seksen bin T L. Aracın tasarımı bence çok güzel. Modern, dinamik, göze hoş gelen bir araba. Hem Citroen süspansiyonları olsun, koltukları olsun. Gayet böyle rahat, konforlu hissedebileceğiniz bir araba olur. Ama biraz daha şehir içine odaklanmış gibi bu araba. Hani çok böyle şehirler arası yolculuk yapıyorsanız bu sizi biraz yorabilir. Hani bir şarj fazla yaparsınız ama hani sürekli bir şarj fazla yapmanız sizi zamanla yorabilir diye düşünüyorum. Fiyat performans olarak bence hani güzel bir yere konumlandırmışlar. bir iki yüz elli fiyatıyla kırk dört kilowattlık bir bataryası var. Güzel de bir araba alıyorsunuz. Ya rakiplerine baktığımız zaman da Hyundai Inster var. kırk altı kilowattlık bataryası var ve ısı pompası da var. bir üç yüz yirmiye geliyor. Yine kardeşi Opel Frontera var. Aynı bataryaya sahip. Yine ısı pompası yok. bir üç yüz kırk beşe geliyor. Hani S U V olmasın, normal binek olsun derseniz de Dolphin var. Dolphin de biraz S U V gibi yüksek bir araba. Ama tam bunun kadar yüksek de değil. Onda da altmış kilowattlık bataryası var. bir üç yüz altmış beş fiyatı var. Ya karar size bırakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yeni Citroen E C üç Aircross inceleme videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.